Fındık Ailesi. Meryem gel, eve gidiyoruz. Evet, birazcık bekleyin. Meryem gidiyoruz. Bekleyin. Öf Mikail, böyle devam edemez. Bizi hiç dinlemiyor. Hatırlıyor musun küçükken? Çok tatlıydı böyle. Çok yanaklı vardı. Evet. Meryem kızım sen uyandın mı? Şimdi üstünü değiştireceğiz. Baban işten gelecek ve parka gideceğiz değil mi? Pantolonu aldım. Islak mendil, bez ve çorap. Şimdi bez değiştireceğim. Oh, tamam. Her şey oldu. Kapatıyorum. Meryemciğim bu pantolonu beğendin mi? Beğendim. Tamam o zaman. Haydi giyelim. Meryem lütfen ayağını ver. Hop. Giydim. Meryem hazır. Haydi böyle gidelim. Bak çocuğa bakma. Hadi Meryem kızım. Ah, sen bitirdin mi işini? Evet biz de çıkıyoruz. Meryem ağlıyor da o yüzden bay bay, tamam mı? Meryem baba geldi. Haydi gidelim. Ağlama ağlama Meryem. Mikail. Şimdi geleceğiz mi? Geldik. Üf, çok sıcak hadi ya, çıkalım. Canım bebek arabası gerek var mı? Tabii ki de gerek var. Parka gidiyoruz ya. Tamam. Buyurun kızlar. Hadi parka gidelim Meryem. Mikail, park da uzakta mı? Şimdi geldik. İşte geldik. Şimdi kaydıraktan kayacağız. Gel kızım, babanla kaydıraktan kayalım.
Hadi Meryem kay. Korkma kızım, korkma. Dikkatli, dikkatli, dikkatli. Hadi şimdi sallanalım. Çok güzel. Çok eğlenceli değil mi kız? Oo, bu güzel. Elis, Meryem'i getir. Of Mikail, bilmiyorum, çok korkuyorum ya. Korkma canım, korkma. Meryem beğendin mi? Meryem kızım sen burada otur, tamam mı? Anne ve baba biraz eğlenecek. Sen eğlendin, şimdi biz eğleniyoruz, tamam mı? Haydi. Burada beraber. Çok güzel değil mi?
Meryem bak baba her şeyi nasıl güzel yapıyor. Sporcu gibi zaten sporcu. Ha, ama çok susadım ve çok yoruldum. Gel biraz su içelim. Bu da sizin. Bekle biraz. Doldu mu? Meryem bu senin için. Meryem ne güzel uyuyacak bak. Korkmuş. Evet. Mutlu. Aa, üzgün. Ve uyumuş. <laughs> Her kızlarım mutlu. Fındık Ailesi. Bu bebek hep ağlıyor, hiç beğenmiyor. Hatırlıyor musun Meryem küçükken arabayı çok seviyordu. Evet hatırlıyorum. Belki bu bebek de bu arabayı sever. Evet, bir dakika bile susmuyor. Susmuyor. Anne baba merak etme, ben biliyorum. Meryem. Anne ver bebeği, ben halledeceğim. O sustu. Şimdi Onu parkta gezdireceğim. Mikail, bizim kızımız çok büyümüş. Bak burada kaydırak var, salıncak var. Hadi buradan kayalım. Baksana bizim Meryem bebekle çok iyi vakit geçiriyor. Yok, hiç ağlamıyor. Aferin, hepsini bitirmişsin. Bak burası ne kadar güzel, rengarenk. Pencere açalım. Anne, baba, biz buradayız. Vay canına. Biz çok iyiyiz ve hiç ağlamıyoruz. <laughs> Meryem bebekle çok iyi anlaşıyor. O zaman biz de birazcık oynayalım. Evet. Oh yeah.